Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere yeniden karşınızdayız. Değerli izleyenler, Türkiye resti çekti. 32 yıllık anlaşmadan geri çekildi. Kıymetli izleyenler, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın imzasıyla dün yayınlanan resmi gazetede Avrupa'da konvansiyonel silahlı kuvvetler hakkında antlaşmasından çekilme kararı yayınlandı. Peki Türkiye 32 yıllık anlaşmadan neden çekildi? İşte tüm detaylar. Kıymetli izleyenler, resmi gazetede dün yayınlanan 8300 sayılı Cumhurbaşkanlığı kararı sosyal medyanın dikkatini çekti. NATO ülkelerinin Soğuk Savaş döneminde imzaladığı Avrupa Konvansiyonel Silahlı Kuvvetler Anlaşması için Türkiye durdurma kararını yayınladı. NATO, Rusya'nın çekilmesinin ardından Soğuk Savaş döneminden kalma Avrupa Konvansiyonel Silahlı Kuvvetler Anlaşması'nı geçtiğimiz yıl Kasım ayında askıya aldığını açıkladı. Merkezi Brüksel'de bulunan NATO, müttefik taraf devletlerin antlaşmaya uyduğu, Rusya'nın ise uymadığı bir durum sürdürülemez diyerek açıklamıştı. İttifaktan ayrıca imzacı üyelerinin anlaşmaya katılımlarını dondurdukları hakkında açıklama da gelmişti. NATO'nun 31 üyesinin çoğunluğu Kasım 1999'da Soğuk Savaş'taki rakiplerinin ortak sınırlara ya da sınırların yakınına kuvvet yığmasını önlemeyi amaçlayan AKK'yı imzalamıştı. Aradan 34 yıl geçmesinin ardından Rusya'nın hamlesiyle NATO ülkeleri antlaşmadan çekilmeye başladı. NATO'nun kararından 5 ay sonra Türkiye, Cumhurbaşkanlığı kararıyla AKKA uygulamasını durdurma kararını resmi gazetede yayınladı. Değerli izleyenler, haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde buluşmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.